Arkadaşlar, bugün yanımda Talha var, değil mi Talha?
Yes.
Bakın yes dedi benim oyuncum.
Top top hadi başla.
Oha, minnacık bir yılanım.
Hop. on dokuz oldum ben.
Ben yirmi üç oldum, ağlama aman.
<laughs> Ben on dokuzum.
Pardon arkadaşlar, az önce kötü bir kelime kullandım.
Kusura bakmayın. yirmi altı oldum.
Evet. otuz dört.
otuz sekiz.
Ya öldüm ya. Arkadaşlar.
Ben de öleyim ya hadi.
Benim adım nasıl koyulacak bu oyunda? Söyleyeyim Talha. Ad nasıl koyuluyor?
Ben de öleyim hadi. Çınar yeni başladın abi.
Oğlum ben bunu yerim lan.
Ben seksen birim.
Ben bunu yerim. Nem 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 nem.
seksen kaç oldun sen? doksan üç oldum ben.
Nem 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 nem.
yüz beş.
Hayda, ben bunu yer miyim ki?
yüz beş oldum ben.
Ben bunu yer miyim? Oha yedim.
yüz yirmi üçüm.
yetmiş, doksan üç, doksan dört.
yüz kırk beşim. yüz kırk beş. yüz yetmiş dokuz. iki yüz on üç oldum.
Oğlum kral oluyorum lan neredeyse. iki yüz otuz beş.
iki yüz otuz üç. Ya iki yüz otuz üçte kalma abi ya. Abi senin süren bitti mi?
Yok. Oy ben bunu yesem ne para çıkar ne.
Seni bekleyeyim mi Çınar?
Bir dakika ben bunu yiyeyim. Oha yiyemedim. Adam altı yüz doksan iki. Beşinci olmuşum.
Sen mi?
He.
Hop. Dur. Dur Çınar, daha başlama. Çek, çekiyor mu?
Şu soldaki ne alaka?
Hı?
Soldaki.
Bilmiyorum.
Soldaki bu.
Pa kullan. Kullan onu. Kullanmaya yarıyor. Dur Çınar. Başladım ben de hadi. Hadi bakalım. Ben ben daha on beş bile olamadım abi. Geç.
yirmi dokuz.
yirmi beş, yirmi altı. Hop.
otuz altı.
kırk.
kırk.
kırk. Ya. Öf.
elli bir.
kırk dört. kırk beş.
Yeme.
Geç. elli sekiz.
altmış iki.
altmış dört. yetmiş oldu abi.
yüz on bir.
yüz dört.
yüz on bir.
yüz, yüz otuz yedi.
Bu kimi yemiyor ama?
yüz altmış sekiz. Sen kaçsın?
iki yüz elli sekiz.
iki yüz on altı.
Gel bakayım sen buraya. Ben bunu bir yiyeyim.
iki yüz.
Zil çaldı.
O kim? O kim lan şerefsiz?
Oğlum sus.
<laughs> Aynı McDonald's'takilerine benziyor. Abi pardon.
Ben şunu bir yiyeyim de.
Oğlum vallahi ben şu an çıldırdım. Herkes yiyor.
Ben altı yüz yirmi oldum.
Ben dokuz yüz on bir oldum.
Ya ye, beni öldürdüler ya. Çınar'ın da süresi bitti.
dokuz yüz doksan sekiz. Ya oğlum ben bunu nasıl yeneyim?
Nope.
Ben bunu nasıl yeneyim?
Para kazandım.
Oğlum.
Dur daha başlama Çınar. Ben başla deyinceye kadar. Abi ya. <laughs> Ben de başladım Çınar ya. Umurumda değil Çınar.
Gel bakayım, gel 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 gel.
on sekiz oldu.
kırk beş.
otuz, otuz bir.
Ya.
Hıyar. Hıyar mı salatalık mı?
Oğlum sen kimi yiyorsun? Ben seni koruyacağım. Bu oyunda arkadaş olunabiliyor mu?
elli sekiz. yüz mü oldun abi sen?
Oyunda arkadaş olunabiliyor mu?
Bilmiyorum ki. yetmiş oldu.
Gel bakayım, gel gel.
doksan.
Kıyamam ben sana. Oğlum sen kimi?
yüz elli altı. <laughs> Sen kaçsın lan it.
Anneni beni yiyecek. Oğlum.
<laughs>
Küfürlü konuşma.
Sana ne lan yavşak.
Ya.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman diyemiyordun hani. He? Ne oldu korkak?
Sus.
Sus lan yavşak.
Ayda beni yedi senin yüzünden. Arkadaşlar bu küfür ediyor. Siz buradan arkadaş olmayın. Söyleyeyim.